Florya Döner'de damak tadınıza göre döner hazırlanıyor. İskenderun Çay Mahallesi'nde hizmet veren Florya Döner'de tecrübeli döner ustası ile midenizi sevindiriyor. Florya Döner'de zurna, psikopat,
Baby, calm down, calm down. Girl, this a body put for lockdown, for lockdown, oh lockdown.
gobit, tavuk burger, pilav üstü tavuk, tavuk İskender yapılmaktadır.
Down. If I tell you say I love you, you know they for me and go, oh young girl. No, tell me no, no.
Hijyen kurallarının tümünün uygulandığı Florya Döner'de yağmurlu havalarda ev ve iş yerlerinize sipariş götürülmektedir.
Lo, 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 oh, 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 oh. You got me like whoa, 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 whoa.
Florya Döner'de öğrenciler için döner ayran menüsünde çok uygun fiyat verilmektedir. Florya Döner'de ailenizle ağırlanacağınız mekan bulunmaktadır. Florya Döner, adres Çay Mahallesi 1452 sokak, Çay Mahallesi Camisi karşısı. Telefon 0542 723 93 54 0542 725 93 54.
Why you know I come from?